Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle beraber yine efsane bir videoma karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bunda 3 tane titan var. Hangisi gelirse burada yapacağım. Rakibim falan yok. Rakibim yok arkadaşlar. Kendim buraya şimdi yapacağım. Titan kameramın upgrade var. Titan speaker'ın upgrade var. Titan Kayneman upgrade var. Titan Kayneman yani Titan. Ay, Ultimate Titan TV'min upgrade. Yanlış anlamayın. Şimdi çekelim, şansımız ne geliyor? Ve bastım. Bakalım ne geldi. Titan Speaker'ın upgrade geldi. Hadi yapalım. Bloklarımızı alalım. Şöyle. Şöyle yünden yapak. Bir şey fark ettirmiyor zaten arkadaşlar. Kırmızı, siyah, pantolon siyah, ha, beyaz. Tamam, bu kadar eşyalardı sanırım. Evet, bu kadardı. Evet. Evet, şimdi bacaklarından başlayalım. Küçük bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok büyük bir şey yapmaya gerek yok. Zaten el emeği göz nuru olacak. En azından şöyle bir ayaklarını yapsak güzel olur ya. Şöyle iki ayak yapacağız. Seni şöyle biraz uzatalım. Ben tabii ki videonun birçok kısmını kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun olabilir. Büyük bir şey yapmayacağım ama biraz da büyük. Ortalama güzellikte yapacağım sizin için. Normalde defasal gibi bir şey yapacaktım ama yapmayacağım. Şöyle ya. Şimdi ayaklığı da bu kadar uzunlukta değil bunun. Şöyle kapatırsak. Güzel. Evet. Öyle. Şuradan bir alabilirim. Şimdi şunları da kıralım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Böyle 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 şöyle böyle. Evet. Bu kadar uzunluk yeter mi? Bence yeter. Evet, bence de yeter de ben şimdi bunu tam da önünde yapmışım.
Şuradan yapalım öyleyse. Evet. 2 blok değil mi? Tamam. 2 blok. Şöyle. Şuradan yaparsak evet. Şöyle. Arkadaşlar vücudunu yaparken sizi izletmeyeceğim. Çünkü çok uzun olabileceğini düşünüyorum ben. Zaten de uzun olacak ama. Buramıyor. Heh. Şöyle bir ayakları sizlerle beraber yapacağım. Sonrasında zaten bayağı bir kısmıyla ben uğraşacağım. Çünkü zaten siz bu videoyu bir 9-10 dakika falan izleyeceksiniz ama ben muhtemelen 1 saat, 1,5 saat falan uğraşacağım Titan Speakerman'ı upgrade yapmak için. Çünkü onu yapmak o kadar da kolay bir şey değil. Biliyorsunuz hepiniz. Şöyle. Şöyle şöyle yapalım. Şuralarından da bir iki blok alt indirek. Çünkü burası şu an kemer gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü onun arasında kemer var. Yani tam tamına şurasında. Şöyle yok. Olmaz böyle. Bir tık şöyle yapacağız. Şunları şöyle bir kır. Bir tık daha alt indirsek. Şöyle tamam. Şöyle de şuradan. Şuradan şöyle. Evet böyle. Arkadaşlar şimdi ben bunun vücudunu yapıp sizlerle beraber geleceğim yine. Gerçi kolunu da yapıp. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Şimdi şöyle ışığına kadar bir yaptım. Şöyle kollarına kadar yapacağım dedim de kollarımda bir şey yok gibi geldi bana. O yüzden sizlerle beraber şöyle hızlı hızlı yapalım kollarını. Nasılsa zaten sizlerle beraber ben hızlıca bir şekilde yaptım. Yani zaten şöyle altı falan mı indirseydim ya? Yok böyle olmadı. Altı indireceğim. Veya yok buradan öyle değil. Şurasından şöyle.
Burasından da ya kafam karıştı. Nasıl yapacağım ya? Şöyle bunu indirirsek şuradan şöyle. Şimdi şurayı da eli yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Olur mu? Olur. Zaten bir insan kolu şu kadar <laughs> biledir. Neyse, saçmalık yapmayı keselim ama birazcık şunu büyütmenin farkındayım. Çünkü bir insan avucu arkadaşlar bu kadar bile değil. Her zaten robot gibi gösterseler de onlar insan. Çünkü boğazlarını pek ayarlayamamışlar. <clears throat> Şimdi böyle değil. Şimdi burada böyle geliyor. Ve son kez şöyle yapıyorum. Ve şimdi gerçekçi parmaklarda. Onun eli böyle şeyden bura şimdi sağ sağ sağ. Şimdi şurasından yok, şuradan şöyle bir parmağı olması lazım. Şöyle şöyle, şurası şöyle değil, şöyle, yok. Burası şöyle, burası öyle. Burası da böyle. Şu an tam tamına 5 parmak değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, tamam. Şimdi öbür koldayız. Bu arada bir bakayım. 8:23 dakika. 8 dakika 25 saniye şu an videomuz. Aynısını bu tarafa da yapacağım. Şöyle şöyle uzatalım. Şöyle şöyle, şurasından da şöyle. Burasını da böyle aynı mı? Aynı yerde. Biraz şuraları uzatsak.
Şurasından bir kez daha uzatsam. Burasından da böyle getirsek. Arkadaşlar, bu emeğime bir like ve bir abonenizi de hak istiyorum çünkü kaç saattir şu an bir bakayım. Hayır. Şimdi şurası da böyle, tamam, güzel. Arkadaşlar, şimdi burası sadece üstünden neden böyle yaptım dersiniz. Gerçi dur bir dakika, bir yanlışlık var. Arkadaşlar, ben şu öbür kolu da yapayım, ondan sonra videoyu birazcık uğraşma yapacağım. Çünkü neden? Şurasını da şöyle uzatacağız. En büyük parmak. Sen şöyle, sen şöyle, sen şöyle, sen de zaten şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, tamam. Şimdi arkadaşlar, kollarındaki o roketi yapıp arkasındaki jetpack'i yapıp geliyorum. Öyleyse bir parmağımı şıklatayım, yapalım. Evet arkadaşlar, yeniden geldim ve bitirdim. Şimdi gözlerinizi kapatın. Parmağımı şıklatınca arkamı dönüyorum. Evet, şıklattım ve bakın nasıl olmuş. Şöyle jetpack'ini de göstereyim. Bakın böyle. Yani güzel yaptım. Şu an ben bir saattir aslında uğraşıyorum. Ama siz şu an bu videoyu 12 dakika görüyorsunuz. Ben şu an aslında bir saattir uğraşıyorum. Sizin için uğraştım, yaptım. Bir dahaki bölümde hangisi gelecek merak ediyorum. Şurayı zaten Titan kameramla burayı yapacağım. Burayı da Ultimate Titan TV'mi yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir like'ınızı da bir abonenizi de alayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.